Günaydın. Bugün kamerayı vlog çekmeliyim diye açtım. <laughs> O yüzden vlogdayız. Sanırım bu vlog çekme heyecanımın sebebi şu an size koyduğum tripodum. Böyle vantuzlu çevirince yapışıyor. Onu denemek istediğim için şu an vlog çekiyorum. Bugünün planını anlatayım size. Sabah 9 gibi uyandım ve bu hafta içinde çektiğim vlogu editlemeye başladım. Çünkü onu bu hafta atmak istiyorum artık. Bu arada yorumlara yazar mısınız? Dahiliyede çektiğim vlogları da editleyip atayım mı? Vlogları değil de bir tane vlogum daha var ama çok eskidiği için atmayacağım gibi duruyor ama siz isterseniz onu da editleyip atarım. Şimdi de kalktım. Çok açım. Hafta sonu olduğu için de yani tatil olduğu için de yemekhane açık değil. Öğle yemeği almamıştım. O yüzden şimdi markete gideceğiz. Bugün hazır boşken bir güzel yoga artı spor yapmak istiyorum. Onun dışında kaşlarımı açacağız. Vlog editleyeceğim. Kızlarla ayarlayabilirsek akşam bir şeyler yapmayı düşünüyorduk. Şimdilik başka da planım yok. Onun dışında da vaktim kalırsa dizi izlerim. Lego çiçeklerim vardı. Belki onları yaparım. Şurada gördüğünüz gibi iki tane kocaman poşet var. Bunları aşağıya indireceğim. Şimdi kışlıklarım var içinde. Arabayı buraya getirmişlerdi. Şimdi onların arabasına koyacağım ve eve göndereceğim. Çünkü yaz yaklaştı ve benim bu eşyaların hepsini taşımam gerekiyor. Hazır onların arabası gelmişken bazı şeylerimi göndermeye karar verdim. O yüzden şimdi o poşetlerden birini de indireceğim. Planlarımda küçük bir değişiklik yaptım. Şimdi markete değil de kafeye gidiyorum. Vlogumu falan orada editleyeceğim. Çünkü tüm gün odada kalırsam sıkılırım diye düşündüm. Biraz işte kahvaltımı yaparım, vlogumu editlerim. Takılırım, sonra da odaya gelirim diye düşündüm. Belki tenise de gidebiliriz bugün. Hoca da mesaj attık. Bakalım onun dediğine göre. Geçenlerde TikTok'ta bir uygulama görmüştüm. Şimdi onu kullanmayı deneyeceğim galiba. Çünkü kıyafetlerimin ne olduğunu unutuyorum ve şu an bir kombin yapmam lazım ama ne yapacağım hakkında hiç fikrim yok. Uygulamayı şimdi göstereceğim. Elinizdeki kıyafetleri oraya yüklüyorsunuz ve mesela etekler, altlar, işte üstler gibi böyle yana kaydırarak istediğinizi seçebiliyorsunuz ve kombin yapmanız kolaylaşıyor. Dolabınızdaki kıyafetleri de unutmuyorsunuz böylelikle. Bir tık uğraştırıcı olacak muhtemelen ama bence benim için yararlı olur yani. Şu indiriyorum şimdi.
Ben şimdi biraz yattım, dinlendim, Reels'ımı paylaştım. Hazırlanmaya başlayacağım. Kaşlarımı açsam mı ya şimdi? Bu arada saçlarımı şu kendi gelen rengini çok sevmeye başladım. Bakalım. Gerçi daha bir önceki vlogda <laughs> demiştim ki tekrar boyatmak istiyorum falan. Neyse, önce bir kendi saçımı uzatacağım. Ben kaşlarımı açayım bence. Ben bu Sessu'nun tüy sarartıcısını kullanıyorum. Ben bunu başka bir vlogda göstermiştim zaten. O yüzden çok detaylı anlatmayacağım. Ama bir bakayım nasıldı. Bundan bir tane, bundan iki tane sıkacağım. Oh be, yüzüm aydınlandı resmen. 2 dakika beklettim ama bu sefer sanki daha açık oldu. Ya da saçlarım koyulaştığı için kaşlarım daha açık geliyor. Neyse, ben böyle açık olmasını seviyorum kaşımın. Ay, şu an çok iyi oldu. Yüzümdeki eksikliğin ne olduğunu bulmuş olduk. Şimdi odaya döndüm. Artık yatacağım. Yüzümü falan yıkadım. Bir de bugün çektiğim videoları editlemek istiyorum. Nasıl olduklarını çok merak ettiğim için heyecanlıyım. Hemen editleyeceğim. Yarın sabah muhtemelen ameliyathaneye gideceğiz. O yüzden scrubs giymem gerekiyor ve ben bu durumdan hiç mutlu değilim. İyi geceler.
Hocalar saat 10'da gelecekmiş. O zamana kadar bekliyoruz biz de. Bugün sabah ameliyathane açmaya karar vermişler. Bize sabah söylediler yani şu an boşuna 8.30'da geldik. Bir de az önce gördüğünüz kağıtları her gün hocaya imzalatacakmışız. Öyle bir yoklama var. O da çok saçma bence. Öyle. Ders bitti. Şimdi gidiyorum. Of, çok yoruldum. Hiç ders de dinlemedim yani. Vlog editledim derste. Sonra da bir tane uygulama indirmiştim ya dün. Onun bir özelliği çalışmıyor. O yüzden farklı bir uygulama buldum. Aynı benzer şekilde. Ona yükledim kıyafetlerimi. Bakalım oradan yapmaya çalışacağım. Şimdi biraz kimler geldi, kimler geçti izleyeceğim. Sonra da yoga yapacağım. Tenisten geldikten sonra duşa girdim. Sonra bayağı bir süre yattım yatakta, yorulmuşum. Çünkü öncesinde yoga falan da yapmıştım. Şimdi kalktım yataktan, biraz bilgisayardan dizi izleyeceğim. Bir de şimdi şöyle bir MagSafe kılıf almıştım. Onu denemem lazım. Daha doğrusu ne için aldığımı da göstereyim. Kendime şöyle bir şey aldım. Vantuzlu. Böyle cama falan yapıştırabiliyorsunuz mesela. Şuraya yapıştırıyorum.
Çeviriyorum. Ve istediğim yere dönüyor. Çok güzel bir özellik. Hatta yeni bir video şekli atmıştım. Görmüşsünüzdür belki. Ama telefonum tam yapışmıyordu ve kılıfını sökmek zorunda kaldım. O yüzden MagSafe kılıf aldım. Çok iyi tutuyor bence. Direkt bu şekilde deneyeceğim. Saat kaç? Saat daha 10. Böyle bir saat daha takılırım gibi geliyor. Dizi izlerken acaba şey mi yapsam diye düşündüm. Bir dakika size göstereyim. Benim şöyle bir çiçek legom var. Bunu yapmak istiyorum. Acaba bunu mu yapsam diye bir düşündüm. Ama tek seferde bitiremeyeceğim. Her gün bir tane çiçeği falan yaparsam bitebilir. Bugün şu gülü yapmaya karar verdim.
Geldi.
Bebekleri nasıl yapıyorduk lan? Öyle değil oğlum, manyak mısın?
<laughs> Boğdum bebeği.
Hayır, şeyi nasıl yapıyorduk? Değil mi? Şöyle bir şeydi.
Şöyle aynen.
Yetiyor mu onlara?
Hı?
Herkesin eli pis herhalde.
Hiç sorma ya.
Sadece orası kirlenmiş bebeğin.
Evet. Bakayım.
Bir de ters takmıştım.
Ya çok dramaydı ya. Yani gerek yoktu o kadar kasmalarına. Ben üzüldüm.
Şöyle miydi? Doğru taktım sanki.
Bakayım. Şöyle yapacaksın.
Dur ya şey yerine.
Ha.
Ben acilde bunu böyle taktım.
Şu an oluyor bence.
Entübe edelim mi beraber?
Edelim.
Neyse bunu koyayım. Sen de o borulardan bir tane. Bununla şu bir tanesini birleştir istersen.
Neyi birleştirici?
Bunun içine bu boruları sokacaksın. Bir dakika.
Adamın dişini kırdın. Üst dişini.
Vallahi şu an sana dava açıldı.
Evet.
Çık kardeşim. Bak şöyle ittik. Dili ekarte ettik. Bak.
Bunun dili kaçmış.
Dili şey olmuş bunun.
Dil yok zaten. Makette yapmak çok zor ya.
Evet ya. Normalde adamda bu...
Dur dur bekle. Çıkar.
Dur dur. Ne yapıyorsun oğlum? Adam yüzsüz kalacak. Hah şimdi şeyi ver.
Kulaklarını.
Ha.
Acil hemen.
Bu ne?
Yaptın mı?
Aha. Şey nerede?
Onunla ne yapıyoruz?
Bu ne?
Hava veriyoruz ki çıkmasın. Şimdi de
Ben bunu komple unutmuşum.
bambuyu ver. Hayır, biz burada bir ne yapıyorduk? Şu çıkıyor, şunu bağlıyoruz ya, tamam.
Hmm.
Ha evet.
Efendim. Bas bas. Kim arıyor?
Tamam.
Gelmedi.